Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir gün boyunca okul vlog çekiyorum. Yani bir gün vlog çekiyorum. Şimdi okulun oraya geldik arkadaşlar. Birazdan okula gireceğim. Sonrasında okuldan çıktığımda göstereceğim. Daha sonrasında Miray'la tekvandoya gideceğiz. Onu göstereceğim. Arkadaşlar, arkadaşımı gördüm. Şimdi size de onu göstereceğim. Ayşe şimdi arkadaşımla buluş. Gel buraya, öğretmenler görmesin. Ayşe şimdi arkadaşım geldi. Ne yapacağız? YouTube videosu çekiyorum. <clears throat> Şimdi ben burada kapatıyorum. Okul çıkışı yine açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi okuldan çıktım. Saçım başım dağıldı. Şimdi eve gidiyorum. Eve gidiyorum. Arkadaşlar, e, okuldan çıktım. Pazar günü bayram var. Bayram vlog gelecek. Bayram vlogda ne yapacağımızı bilmiyorum. Arkadaşlarımla falan buluşurum. Kapı falan çalarız. İşte öyle falan. Daha sonra mesela manda, yani pazartesi günü okulumuz yok. Pazartesi günü de bayram olduğu için. Yani biz bayramı aslında ilk günde kutluyoruz. İkinci gününü kutlamıyoruz. Yani bu yüzden bayramın ikinci günü pek bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Ama aşağı bayramın ikinci günü McDonald's'a falan gideceğiz. Çarşı, çarşıda gezineceğiz. Öyle yani. Ben şimdi eve gidince söyleyeceğim. Çünkü eve gittikten sonra gittikten sonra bir iki saat sonra falan tekvando var herhalde. Tekvandoya hazırlanacağım. Öyle tekvandoda if- iftar saati olduğu için tekvando grubuyla birlikte e, dönerciye gideceğiz arkadaşlar. Ben kapı salonu yiyeceğim. Öyle. Arkadaşım da gelecek, Miray. Onu da çekerim mesela. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ablam ile yemeğe gidiyoruz. Ablam da arkamda. Böyle yemeğe gidiyoruz. Ben kapsalon yiyeceğim. Kapsalon. Hmm. Çok güzel, çok güzel. Öyle. Şimdi Miray'a da yazacağım zaten. Evet arkadaşlar, biz Miray'la buluştuk. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdi Miray'la buradayız. Biz yemek yerken bana dedikodu anlatacak. Şok. Evet. Konferansa gel.
Paylaşmayın, sadece bakıyorum.
Arkadaşlar biz kapsama ee, dönerciye geldik. Ben kapsama sipariş ettim. Miray hamburger hamburger değil mi? Hamburger sipariş etti. Ablam da hamburger sipariş etti. Bekliyoruz. Yemek gelince söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi yemek yedik.
Look at my friend.
Miray gel.
Kidnap me, please. Ah, don't, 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 don't. Okay, oh, look. We're outside.
Yemek yedik.
I'm gonna go in a plane. In an airplane. I like airplanes, bro.
Miray hamburger yedi. Ben kapsalon yedim.
I definitely like airplanes more than you.
Azıcık kaldı kapsalon. Onu da yiyemeyeceğim.
I'm in Belgium. I'm in Belgium. I'm in Belgium.
Ama bana yetti arkadaşlar.
Belgium. Yours.
Sonra görüşürüz.
Look, you where is my
İçeri geçtik. Bu arada
Yeah,
ben şunu yemiştim.
I got you.
Miray da bunu yedi.
Look at our food. We are big back. Bakabilir miyim bu ne? Ama tatmayacağım.
Evet.
Look.
Ama
It's so yummy. Aa, yok yok. Aa, e, alın siz alın. Olsun. Ee, ne diyeceğim? Oh my god, my best friend is recording me. Oh wait, face reveal. You don't want to see the face reveal. Okay, so why are you so quiet? I'm gonna spank you. Because you don't talk loudly. Okay, this is enough. My dick is big. My dick is very big. My dick.
tövbe tövbe.
Stop, bro. Everyone is giving side eye to me. Oh my god, forehead reveal.
Ona ona YouTube videosu çektiğimi söyle.
I keep it on the cover. Oh, Onicha, I have a dick.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben dün gecenin akşam vlogunu çekmeyi unutmuşum ama çok da bir şey yapmadım. Biraz telefonuma baktım. Sonra yaptım zaten. Her neyse. Bayram vlogda görüşürüz ve yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.